Herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz on beş Eylül ve çok tarihi bir yayınla sizlerin karşınızdayım. Ben biraz hasta oldum. Ee, bayağı geçiş mevsimi. Aynı zamanda dünkü yayın için aslında biraz da sizlerden affınıza sığınıyorum. Çünkü biraz vakit kaybetmişim olmayacak işlerde. O yüzden, e, bugün bunu girişte söylemek ve affınıza sığınmak istedim. Bütün gece ekran karşısındaydım. Merge'ün tamamlanacak mı, tamamlanmayacak mı? Doğru, e, doğrulayıcıların, e, nasıl desem, aslında bir, e, cancellation ya hatta bir bozukluk olacak mı? Buna bakmak istedim. Ama biraz şifadan verdim. Kusura bakmayın. Her gün bir ses problemi oluyor. Bugünkü ses problemi de bu olsun. Ama, e, muhtemelen bu akşam bir nane limon iyi gelecek diye düşünüyorum. Bugün sizlere çok böyle güzel bir yayın hazırladım aslında. Her konudan var. Özellikle bir araştırma raporu çıktı. Türkiye'nin kripto paralardaki yeri de bu anlamda bu ankette var. Öyleyse ben çok fazla lafı uzatmayayım. İlk olarak sizlerle şu merge'ün tamamlanmasının ardından bir fiyatlara bakalım. Evet, gördüğünüz gibi aslında merge'ün şu anki etkisinde çok önemli bir hareket görmedik. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Bazı, e, borsalar Ethereum'un, e, bir bileşkesini veyahut da bir çatalını çıkardı. Ama bunun Ethereum'la ilişkisi aslında yok. Buna da, e, şöyle göstereceğim. E T H W olarak geçiyor. Burada çok büyük hareketlilikler yaşandı. on beş dakikalık grafik, ancak bunun dışında şu anda Bitcoin yerini koruyor. yirmi binin üzerinde seyrediyoruz. Özellikle burada yirmi bin yüz seviyesinde çok büyük bir savaş vardı. Burayı hatırlarsanız ki elli ve iki yüz günlük D E M A, yani çifte hızlandırılmış üstel ortalamanın geçtiği yerde. O yüzden şu anda yirmi bin yüz üzerinde gerçekten büyük bir savaş var. Ancak dün biraz on dokuz bin altı yüzlere doğru indik. Bu biraz korkuttu ama şöyle bir durum söz konusu. Hatırlarsanız bu, e, enflasyon konusunda yirmi bir bin dört yüz seviyesinde stop olduğumu söylemiştim ve bu seviye kırılana kadar yukarı doğru çok da fazla, e, işlem açmaya çok da niyetli veyahut da heyecanlı olmadığımı belirtmiştim. Bu yüzden küçük yatırımcının da aslında ne yapması lazım? Bence Fed'i görüp ondan sonra hareket etmesi lazım. Ve Ethereum'a bakıyoruz hemen. Ethereum'da aslında çok büyük bir, e, değişiklik yok. Hatta şu an biraz yatay seyrediyor. bin altı yüz otuz beş dolar seviyesinden işlem görüyor. Güne baktığımızda Aslında yüz baz puan F E D'den faiz gelir mi ihtimaline karşılık dolar endeksi enflasyon raporu sonrası tekrar yükseldi. Dün biliyorsunuz ki üfe'yi almıştık ve üfe konusunda da orada ufak bir, çok ufak hatta beklentilerin üzerinde geldi. Çok büyük etkisi olmadı ama yirmi binin gerisine inen Bitcoin için en azından üfe'den e, güzel bir haber alamamıştık. Dolar Türk lirası güne on sekiz yirmi beşten başlıyor. Altına geçtiğimizde ise orası artık iyice bin yedi yüzün aşağısına geldi. Bu sabah bin altı yüz doksan dolar seviyesinde işlem görüyor. Bir taraftan da e, yorumlara bakıyorum. Osman Bey'in bir yorumu var. Ethereum madenciliği bitti resmen, bir boşluğa düştüm diye. Şey gibi artık bir hobim kalmadı gibi bir şey oldu. Ama şöyle bir durum söz konusu. Hatırlayın, Lido veyahut da e, Raven, ya bunun gibi coinler, P O W dediğimiz Proof of Work coinleri aslında burada bayağı bir iş yapmıştı. Hatta gelin şu Proof of Work coinlere de biz sizlerle bakalım. Çünkü niye? E, artık biliyorsunuz ki Ethereum madenciliği sonsuza kadar sona erdi. Yani artık öyle ekipmanlarla Ethereum madenciliği yapılmayacak. Buna karşılık ne olacak? Proof of Stake'de, yani hisse kanıtında artık doğrulayıcılar olacak. Bu doğrulayıcılar ne yapıyor? Sisteme ya da ağ desem daha doğru olur. Ağ Ethereum'larını kilitliyorlar ve bunları teminat olarak kullanabiliyorlar. Fakat şöyle bir durum da söz konusu. Özellikle Sepolia gelene kadar bu kilitli Ethereum'ları çekip çekilmeyeceği konusunda bir soru işareti vardı. O da iki bin yirmi üçte gelecek Sepolia. O yüzden dün özellikle, hatta e, yeri gelmişken şöyle bakalım. Hem Ethereum'da borsalara giriş oldu ve cüzdanlar arası yüklü işlemler transferleri meydana geldi. Hem de dün borsalara büyük bir e, saatlik bazda daha doğrusu Bitcoin sokuldu. Yani piyasa şu anda sanki biraz merge öncesi bir bekle gör havasına girmiş ama bir karı varmış ki bunu almaya kalkmış ve borsalara bir miktar Bitcoin ve Ethereum girmiş. Fiyatlamalarda bir de e, son olarak e, şeye bakalım. Bir yandan da yorumlara bakıyorum. Toplam piyasa değerine bakalım. Çünkü orası bizim için çok önemli. Burada özellikle bir trilyon dolar neredeyse artık bir psikolojik seviye oldu. Ee, tabii ki de destek direnç çizmiyorum ama yuvarlak rakam biliyorsunuz. dokuz lira doksan dokuz kuruş ile on lira arasındaki fark gibi düşündüğünüzde bu sabah baktığımızda totalde de dokuz yüz altmış yedi milyar olarak e, şu anda piyasanın e, toplam büyüklüğü yer alıyor. Yine bir trilyonun gerisindeyiz. Henüz bir toparlanma gelmedi. Peki bugün vadelilerde ne oluyor? Özellikle Avrupa açıldı. O taraf artıda seyrediyor. İtalya dışında ve Rusya bugün yüzde yedi aşağıda kapattı. Oradaki jeopolitik gelişmeleri fiyatlıyor. Bunun dışında şu anda otuz beş yüz teknoloji hisse, e, endekslerinin vadelilerine geçtiğimizde ise buradaki vadelilerde yataya yakın hafif yukarıda seyrediyor. E, diğer tarafta bakıyorum şöyle yorumlara. Bugün size aynı zamanda e, Ethereum dışında işte Ethereum e, W, P O V diyorum ona, Shiba ve Maker aldım. Özellikle e, yorumlara da bakacağım burada. Bir tane coin'den de sizden isteyeceğim. Ancak bu coin'i isterken bir kişinin aynı coin'i defalarca yazması değil, toplamda medyanda bakalım en fazla hangi coin istenmiş. Bence chat'teki insanları bu anlamda ikna etmeye çalışın. En azından bir konsensüs oluşsun. Şimdi bir taraftan da ekonomik takvime geliyorum. Dün söylediğim gibi Amerika'da üfe verileri bir miktar beklentilerim ve önceki rakamın üzerinde geldi. Yani biz şu anda ne üretici bazında ne de tüketici bazında yavaşlayan veyahut da bir deflasyonist baskı göremedik. Özellikle TÜFE'deki aylık rakamında artı gelmesi, eksi bekleniyordu aylık artışın. Ancak aylık bir artış meydana gelmişti. Oradan da hatırlayacağınız üzere. Bugünün ekonomik takvimine geçtiğimizde Amerika'da sanayi üretim gibi e, veriler gelecek. Bunlar önemlidir. Özellikle bir veri var. Çok öyle dillendirilmez ama bazen piyasaya çok büyük etkisi olabiliyor. O da saat on yedide gelecek olan işletme stokları. Nasıl bakacağız bu veriye? Şöyle, stokların azalması lazım. Niye? Yani bu verinin artması bizi kötü etkiliyor. Stoklar azalmalı ki demek ki tüketimin e, canlı olduğunu göstermesi lazım. Ama şöyle bir durum söz konusu. Tüketim varsa o zaman TÜFE'ye bağlı olarak ne diyoruz biz buna? Bir enflasyonist baskı var diyoruz. O nedenle işletme stoklarının bugün artı gelmesi veyahut da beklentilerden daha yukarıda artması kripto para piyasası veyahut da endeksleri genellikle F X tarafını etkiler ama bakalım bir etkisi olacak mı? Ben o yüzden saat beşteki veriye de bir şöyle bir göz atacağım açıkçası. Bugün kriptolarda biliyorsunuz ki Ethereum'un güncellenmesi yapıldı. Bunun dışında Kava'nın bir tane borsada listelenmesi var. Ama asıl konu ayın yirmisinde Secret'ın da ne olacak? Burada ana ağı güncellenecek. Bakıyorum diğer taraftan da yorumlara. Dün yarı aslında yorumlamıştık. Devam ediyorum şimdi. Bu anlamda beni Twitter'dan takip edenler şunu çok iyi bilir. Özellikle bir ay geçti geçmedi. Ben Ethereum'un bundan sonra artık kurumsal ilgiyle karşı, karşılaşacağını, çünkü E S G dediğimiz Environmental, Social and Governance, yani çevresel faktörlere saygısı olan, onları olumsuz yönde etkilemeyen coinlere kurumsallar yönelebilir. Özellikle bu Biden'ın işte dokuz Mart'ta imzaladığı iklim anlaşması, ülkelerin bir araya gelip karbon salınımını iki bin otuza kadar düşüreceklerine söz vermesi derken bu dönem içerisinde bayağı bir iklimci olmaya başladık. Artık Ethereum Proof of Stake'e geçerek, kusura bakmayın bayağı bir gitti benim boğaz. Ethereum Proof of Stake'e geçerek enerji tüketimini yüzde doksan dokuz nokta doksan beş azaltmış oldu. Bu nedenle CoinGape sitesi de burada Ethereum'un artık bu çevresel faktörlere sağladığı uyumdan kaynaklı kurumsalların buraya geleceğini yazmış. Kesinlikle buraya katılıyorum. O yüzden Ethereum'da artık dört bin dolar, e, seyahati başladı. Tabii ki de aralarda bir sinkron olacak ama, e, artık Ethereum'da bambaşka bir sayfaya geçmiş olduk. Şimdi bir taraftan da devam ediyorum aslında. Günün en güzel haberlerinden bir tanesi, bildiğiniz gibi piyasadan kırk milyar dolar silen Terra Luna'nın ve Terra Luna Classic'in kurucusu Do Kwon tutuklandı. En son olarak da pasaportunun iptal edilmesi istendi. Şimdi çok iyi bir haber veremeyeceğim ama biz artık Gensler'a alıştık. Gensler yine bir konuşma yaptı ve dedi ki merkezi borsalar veyahut da merkezi olmayan borsalar her türlü S E C'ye kaydolması lazım dedi ve kendisine göre de birçok, e, coin'in halen daha menkul kıymet sayılması gerektiğini bir kez daha dile getirdi. Bir de Celsius davasına artık hakim atandı. Hakim de üçüncü taraf, e, denetimin olması için yetki vereceğini söyledi. Bu nedenle Celsius'ta araştırma artık başlıyor. Şimdi devam ediyorum, bir taraftan da yeni bir anket veyahut da araştırma yayınlandı. Biliyorsunuz ki Türkiye ilk beşteydi aslında bu, e, rapora göre ve Chainalysis'in bu raporunda Türkiye şu anda on ikinci sırada bütün ülkeler arasında kripto para kullanıyormuş. Vietnam yerini kaptırmadı. Zaten Vietnam, Filipinler bunlar gerçekten kripto parada artık aşmışlar. Bayağı fazla hacim döndürüyorlar ve bir taraftan da Çin'e bakıyorum. Çin de onuncu sıraya gerilemiş bulunuyor. Şimdi, e, bir taraf, Bitcoin'e geçmeden önce şu M T Gox haberiyle de sizlere söyleyeceğim ama şimdi Mayer Multiple diye bir, e, ortalama var ve bu ortalamaya göre şu anda Bitcoin'in bulunduğu en azından şu yeşil alanın aralığına baktığımızda on altı bin dört yüzlerin bu Mayer'e göre de dip olduğunu görüyoruz. Genellikle Şöyle yapalım. Genellikle bu mayeri çok fazla sarkıtmadığını görüyoruz Bitcoin'in. O yüzden bir, iki, üç, dört gibi toplam dört tane deneme yapmış ve hep bu mayerin de alt bandına takılmış. Şimdi Bitcoin'e geçiyorum ama şimdi biliyorsunuz ki otuz Ağustos'ta yapılması planlanan ama on beş Eylül yani bugüne ertelenen bir konu var. O da M T Gox borsasında dağıtılması beklenen yüz otuz yedi bin adet milyon milyon sen Bitcoin var. Şimdi bu konu bayağı bir önemli. Neden? Bir anda arz artacak ve bir anda arzın artmasıyla birlikte Bitcoin fiyatının da aşağı gelmesi beklenebilir. Ancak burada biliyorsunuz ki kişilerin veyahut da M T Gox borsasının eski müşterilerinin cüzdanlarına yatırılacak. Ortada üç tane seçenek var. bir. Çoğunluğun satması, piyasanın aşağı gelmesi. iki. Çoğunluğun tutması, çünkü artık Bitcoin'in dip yaptığını ve altmış dokuz bini gördükten sonra da en azından bir otuz kırkları bekleyeyim bari demesi. üç. Artık Ethereum merge'ünden sonra Bitcoin ve Ethereum arasında bir swap'ın olması, yani Bitcoin'lerin Ethereum'a dönüştürülmesi. O yüzden Bitcoin konusunda halen de biraz temkinli yaklaşıyoruz ve bu temkinli yaklaşmamızın sebebi de M T Gox borsası bir. İkinci olarak ise yirmi binde, e, bulunan Bitcoin'de çok kuvvetli bir işlem hacminin gelmemesi. Yani demalarımı şöyle bir günlüğe alacağım. Biz şu anda demaların üzerine tutunuyoruz ama hani tutunmayı, e, niyetleyen veyahut da tutunmayı garanti eden çok önemli bir hacim olmadığı için en azından ben biraz daha Fed'i beklemek ve şu M T Gox borsasında görmek istiyorum. Çünkü M T Gox Bitcoin için bu son iki üç yılın neredeyse en büyük F U D haberi diyebiliriz. E, teşekkür ediyorum bu arada yorumlarınız için. Evet, lütfen like'ları ve abone olumuzu unutmayınız efendim. Kanalımızı büyütüyoruz ve kanal büyüdükten sonra eğitimlere de bu kanalda başlıyoruz. Devam ediyorum Ethereum'la. Şu anda on beş dakikalık grafikteyim. Ethereum şu anda hareketlenmesini yukarı doğru yönlendirmeye başladı. Ve bir yandan da gelen bir hacim var. Ve şunu da söyleyeyim. Şimdi biz madenciliği değiştirdik ya, kısa vadeli bir arz şokunda yaşanması bekleniyor. Çünkü bir anda staker olmak veyahut da eski arzı şu anda çıkarmak buradan biraz eksik kalabilir. Bu nedenle Ethereum konusunda öncelikle kısa vadeli bir arz şoku, oradan da bakalım bu M T Gox tabii ki de etkileyecektir. Bakalım M T Gox'la birlikte bu yatırımcılar ne yapacak ve piyasanın genelinde neler olacak, buna bakacağız. Ama dediğim gibi şu anda Ethereum'un gerilediği her nokta sanki ileriye yönelik iyi bir İnsanlık adına küçük ama bizim adımıza büyük bir hamle olabilir. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da Ethereum P O V'a. Burada özellikle yine on beş dakikalığı açtım. Bu her borsada yok. İşte ufak tefek borsalarda var. Ben Poloniex'ten açtım ve dolayısıyla hacimin de olmaması burayı yüksek bazda volatiliteyi itiyor. Hani böyle bir ürün var. Bakalım Proof of Work'çüler buraya yönelecek mi? Bir buna bakacağız ama muhtemelen, e, burası da yine P O V'larla birlikte, e, bir performans sergileme ihtimali var. Ancak dediğim gibi düşük hacim, yüksek volatilite. O nedenle siz bir inceleyin. Kafanıza yatarsa en azından böyle bir ürünün de olduğunu bilin. Şimdi Shiba ile geliyorum size. Çünkü Shiba'da bildiğiniz gibi yakım oranları yapılıyor günlük olarak ve işlemlere bağlı kalarak Shiba'nın pazartesi günü yakım oranı yüzde üç bin artmış. Yani otuz kat artmış. Bu şu anda Shiba fiyatlarında, e, önemli bir hareket yaratmadı. Çünkü piyasa şu anda biraz da Bitcoin tarafına parayı atıyor ve dolayısıyla Shiba için en azından şimdilik tutunduk diyoruz. Ha burada yakıma bağlı olarak belki de şöyle bir şey yapılabilir. Özellikle stop loss konularak bir pozisyon denemesi yapılabilir. Neticede her pozisyon bir deneme ise bu pozisyonun da bu denemesi bir stop loss'lu ve kar alımlı olmalı. Bu şekilde pozisyonlara girerseniz her zaman, e, en azından büyük, e, zararlardan da kaçarak zarardan bu sefer kar etmiş olursunuz. Buradaki stopu özellikle on bir yetmiş gerisindeki, e, bölgelere artık orada sizin kaldıraç mı giriyorsunuz, yüksek kaldıraç mı giriyorsunuz, spottan mı giriyorsunuz? Orası biraz sizin de montana bağlı olacak, işlemin montanı ve kaldıraç kullanıp kullanmadığınıza. Bu nedenle Shiba için de on bir yetmiş ve gerisi bu anlamda bizleri stop denemesi yapılarak bir işlem denemesine sokabilir. Şimdi bir taraftan da Maker'a geçiyorum. Maker'da özellikle şurada bir dört saatliğe geçeceğim. Burası kendisini biliyorsunuz ki biraz zorladı ve toparlanması da, e, zorlaştıracak bazı, e, durumlar söz konusu. Özellikle Ethereum'un merge'ünün ardından likidite sıkıntısı çeker miyizin şu anda Maker aslında biraz, e, cenemesini çekiyor. O nedenle şu an için bakın gördüğünüz gibi, e, altı yüz seksenli bölgelerden hacim geldi. Ancak bu hacim şu anda burayı kırabilecek derecede bir hareket yaratmadı. Fakat merge'ün ardından artık stakelemek belki daha normal bir programa döner diye en azından Maker'ı şu anlamda ben ele alıyorum. Acaba çok satılmışlığın bir tepkisini Verebilir mi? O yüzden Maker için de burada bir hareketlenmeyle birlikte yedi yüz yirmi eski desteği, yeni direnci. Ancak burada dört saatliklere bakmak lazım. Özellikle şurada gördüğünüz gibi yedi yüz kırk beş ve yedi yüz elli üçün de bu anlamda, e, direnç bölgesi ve en azından tepki gelirse buralara yaklaşırken belki biraz zorlanabileceğini düşünüyoruz. Şimdi ben baktım aslında yorumlara. Sanki bir ada isteği var gibi burada. Bir adayı yorumlayalım. Ondan sonra bugün böyle hap gibi programla ama hap gibi yirmi dakika tamamlayalım. Şimdi ada için bu anlamda ağdaki hareketlilik artıyor. Özellikle Cardano ile anlaşması ve N F T piyasasındaki N F T sayısının üç bini aşmasıyla birlikte Cardano aslında işler arka tarafta iyi gidiyor. Ama fiyata baktığımızda özellikle burası fiyat bakımından henüz daha isteneni veremedi. Cardano tek başına düşen coin olmadı. Ama, e, Kasım'daki çıkışta da orada biraz Vasil'in gecikmesiyle birlikte, e, zor günler geçirdi ve <clears throat> pardon, yükselişe eşlik edemedi. Fakat şu anda kırk sekiz ellilere doğru bir Cardano hareketlenmesi var. Şimdi şurada, e, şu şekilde hareket edilebilir burada. Bakın hacim geldi. on beş dakikalı, pardon otuz dakikalığı açtım ve ilk beş dakikalık barın içerisindeyiz. En azından bu barın da bir hacmi test edilmesi lazım. Çünkü ya kırk sekiz elliler kırılıp girmek veyahut da hacim artıyorsa hacme eşlik ederek en azından kırk sekiz elliye kadar buralar tepkiyi, e, beklenebilir. Ama tabii ki de bu da deneme olacak. Sizlere, e, burada stop loss'u bugün bayağı bir konuştuk. Çünkü bugünlerde gerçekten çok volatil gidiyoruz. Bir de stop loss'unuzu belirlerken şuna dikkat edin. Volatil günlerde yakın mesafedeki stop loss veyahut da desteğin üzerinde alınan, e, pozisyonlarda hani çok da uzağa gitmeyeyim diye koyduğunuz yanlış stoplar sizleri patlatabilir. Bu nedenle olabildiği kadar ya desteğe yakın veyahut da direncin kırılmasıyla birlikte hani buy stop emirleri dediğimiz emirlere bu anlamda bakılabilir. Ancak dediğim gibi bu yarım saatlik barı da bir incelemek lazım. Kısa vadeciler varsa da en azından on beş dakikalıkta takip edebilir. Özellikle stopu da kullanmayı düşünüyorsanız ki aklınızdan çok çıkarmanızı önermem. Hani şöyle mesela kırk altı doksana mesela stopumu koyacağım diyorsunuz. Ancak kırk altı doksan defalarca denenmiş bir yer mesela. O yüzden defalarca denenen bir yer değil de iğne attı veyahut da iğnenin biraz daha gerisine en azından bu anlamda stop loss'lar düşünülebilir.
Evet, bugünlük benden bu kadar. Saat üçte B T C HABERDEYİM. Saat on sekiz on beşte de Ali Çağatay'ın konu olarak EkoTürk'te yer alacağım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimlerinizi açıp beğeni butonuna basmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.